Yüce Onos.
Ah, sen mi geldin Selena?
Yüce Onos, sizden bir şey rica etme. Yok yok, hatta yalvarmaya geldim.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Benden aldığınız sihir güçlerini geri vermenizi istiyorum.
Selena, ben senin sihir güçlerini kendi keyfimden geri almadım. Sen Ütopya yasalarına göre büyük bir suç işledin. Yapmaman gereken bir şeyi yaptın. Bir dünyalıya kimliğini açıkladın.
Ama mecbur olduğum için yaptım Yüce Onos. Yani yapabileceğim başka hiçbir şey yoktu. Burak'a neden evlenme teklifini kabul etmediğimi anlatmak zorunda kaldım.
Biliyorum ama bu durumu değiştirmez.
Ama bu aralar sihre çok ihtiyacım var. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok mu?
Yasalara göre senin sadece dünyaya gidip gelme sihiri yapmana izin verebilirim.
Peki efendim. Daha fazla ısrar edip sizi üzmek istemiyorum.
Teşekkür ederim.
Yüce Onos, efendim her tarafı tuhaf örümcekler sarmış durumda. Ve gittikçe de ilerliyorlar.
Biliyorum. Senden herkesi toplamanı istiyorum.
Bütün herkesi, tüm Ütopya halkını mı efendim?
Evet. Bütün Ütopya halkını.
Emredersiniz efendim.
Ne be? Of! Manyak mısınız be? Manyak mısınız? Bana niye saldırıyorsunuz? Ona saldıracaksınız, ona, bana değil. Ya çekil. Hala geliyor. Nankör. Nankör musibetler, nankörler.
Nankör mü?
Yani nankör derken lafın gelişi demek istedim Yüce Onos. Çünkü bu hayvanlarda her türlü manyaklık olur. Nankörlük de vardır diye düşündüm. Yoktur diyebilir miyiz? Diyemeyiz. <laughs>
Hades, ne söyleyeceksen söyle, hadi konuş.
Yüce Onos, ben buraya yapılan bir adaletsizliği dile getirmek için gelmiştim.
Ne gibi bir haksızlık? Senin Ütopya başkanlığına benden daha çok layık olduğun gibi bir şey mi?
Aa, yok, <laughs> olur mu öyle şey? Hem benim haddim değil, estağfurullah. <laughs> Hem benim yaşım daha genç. Belki ileriki yıllarda.
Evet. <laughs> Belki 1 milyon sene sonra olabilir tabii.
Neyse, benim dile getirmek istediğim adaletsizlik, Selena ile ben eşit şartlar altında savaşmıyoruz.
Ben bir eşitsizlik görmüyorum.
Sizin adalet anlayışınız dörde karşı bir olmak mı Yüce Onos? Biliyorsunuz, Selena'nın dünyada 3 tane yardımcısı var. Benimse hiçbir şeyim yok. Acınacak haldeyim. Bir kedim bile yok Yüce Onos. Yazık günah bana. İtilmiş bir köpek gibiyim.
Konuda haklı gibisin.
Tamam Yüce Onos, işte bu adaletsizliği ortadan kaldırmak için ben de bir tane yardımcı istiyorum. Ne olur ne olur Yüce Onos, bir tane yardımcı. Küçücük ya, olur, ne olacak?
Pekala. Sen de kendine dünyadan bir yardımcı seçebilirsin. Yalnız seçer seçmez bana haber ver.
Tamam Yüce Onos, hiç merak etmeyin, haber vereceğim. Aa, çok teşekkür ederim, saçlara bak, müthiş karizma canım benim. 10 numara 5 yıldız ya, ya şekil be. Oh, kolona çarptı. Lay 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 lay.
Bu zehirli örümcekler Yüce Onos'u ısırmışlar galiba. Her an bizi de ısırabilir. Dikkatli olmak lazım. Yani örümcek bu. Ne yapacağı belli olmaz. Ya ben örümcek olsam ben de ısırabilirim yani. Şimdi Yüce Onos bununla ilgili konuşma yapacak.
Sevgili Ütopyalılar, sizden daha fazla saklayacak değilim. Kanamalı Mars Venüs örümceği tarafından ısırıldım.
Aa!
Ne olacağım belli değil. Onun için her şeye hazırlıklı olun. Çünkü bu örümceklerin zehrine karşı panzehir henüz geliştirilmedi. Daha önemlisi, bu örümcekler her tarafı sarmış durumda. Her an içinizden birini ısırabilir. Bu konuda herkesten daha çok sorumluluğu olan bir kişi olarak bir karar aldım. Bir süreliğine Ütopya'yı terk edeceğiz.
İyi ama nereye gideceğiz Yüce Onos?
Dünyaya ve Ütopya örümceklerden temizleninceye kadar veya bu zehirin panzehiri bulununcaya kadar buraya dönmeyeceğiz. Burada sadece araştırmacı bir grup kalacak. Onlar Ütopya'yı karantina altına alacaklar. Bu arada dünya gezegeni hakkında içimizde en çok bilgiye sahip olan iki kişi var. Selena ve Hades. Onlar dünyadaki yaşamamız hakkında bize yardımcı olacaklar.
Yardımcı oluruz tabii. <laughs> Niye olmayalım? <laughs>
İyi ama Yüce Onos, dünyada size yardımcı olabilmem için sihir gücüme ihtiyacım olacak. Yani böyle insan gibiyken size yardımcı olamam ki.
Pekala. Sana sihir güçlerini geri vereceğim.
Bir dakika, itiraz ediyorum Yüce Onos. O cezalı nasıl oluyor ya?
Hades.
Cezasının süresi zaten doldu. Cezası sonsuza kadar değildi.
Ben hiçbir şey konuşmuyorum. Ya burası sözün bittiği yer.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena.